Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz Dogo Argentino evde beslenir mi? Bu konu hakkında benim kanalımı baştan sona inceleyen insanlar zaten bu sorunun cevabını zaten biliyor ama yeni gelen arkadaşlarımız için bilgi verme amacıyla size söyleyeyim. Dogo Argentino arkadaşlar bir evde beslenilmez. Bu bir gerçek. Besliyorum diyen insan arkadaşlar ee, bu köpeği eziyet ediyordur beslediği köpeğe. Çünkü neden diye sorarsanız arkadaşlar, bir kere bu köpek ufakken evde beslenilmesi problem olmuyor. Fakat arkadaşlar büyüdüğü zaman bu köpekler bahçe, arazi, koşmak için yer istiyorlar. Ortalama Türkiye standartlarında e, köpek besleyen insanların çoğunluğu arkadaşlar sabahları işlerine gidiyorlar. Akşam işlerinden geliyorlar. Daha sonra köpekleriyle ilgileniyorlar. E, yetişkin olmayan kardeşlerim açısına gelirsek de arkadaşlar bu da şöyle bir şey var. İşte sabah okula gidiyorsun. Ee, okuldan geldikten sonra akşam oluyor zaten. Derslerine mi çalışacaksın, köpeğinle mi ilgileneceksin gibi problemler ortaya çıkmış oluyor. Tabii ki bunlar e, yavruken e, büyük bir problem olmayabilir. Enerji atma konusunda, işte evdekilerin yardımı konusunda. Ama e, Dogo Argentino bence bir ev köpeği değil arkadaşlar. Dogo Argentino bahçe köpeği mi? Bence bahçe köpeği de değil. Dogo Argentino tamamıyla bence arkadaşlar arazi köpeği. Kocaman büyük bir araziniz olacak. İşte benim gördüğünüz kadarıyla böyle bir bahçem var. üç yüz dört yüz metrekare gibi bir bahçe arkadaşlar. Belki daha fazla. Bu bahçe içerisinde bu alan köpeklere yeterli olmuyor. Ne gibi yeterli olmuyor arkadaşlar? Şimdi bir köpeği aldınız. Bir Dogo Argentino. İşte şöyle ufaklıktan göstereyim. Bu köpeğimiz beş altı aylık bir köpek. Bu evdeyken böyle bir problemi yok. Fakat arkadaşlar köpeğimiz büyüdü. Bu boyuta geldi. Hadi biraz daha büyüdü. Bu boyuta geldi. Şimdi bu köpek ortalama bildiğiniz üzere herkesin evi aşağı yukarı yetmişte yüz on yüz yirmi metrekare bir ev. Evin içerisinde beş kişilik bir aile olsanız, dört kişilik ya da üç kişilik bir aile olsanız, bir de köpeğiniz olsa. Evin içerisinde kapıyı açtığınız zaman köpeğin size mutluluk yaptı, mutluluk bir sevinciyle karşıladığı zaman kuyruğuyla evin içerisinde etrafa zarar verebilir. Kendi kuyruğu, bedeni zarar görebilir. İşte evdeki eşyaları yıkabilir. Büyük ırk köpek olduğundan ötürü. Tuvalet anlamına geldiği zaman e, bu köpeği evde tuvaletini yaptıramazsınız. Bildiğiniz insan kadar bir dışkı çıkartıyor yani arkadaşlar. Bunları göz önünde bulundurmanız gerekiyor.
En önemlisi işte e, bildiğiniz şekilde evde bir koltuğa yatsa üç kişilik bir koltukta yer kaplar yani arkadaşlar. Bu net yani. Şimdi büyük bir köpeği evin içinde zapt etmek de zor. İşte farzı misal verelim. Bunun yazı oldu, kışı oldu, çamuru oldu. Bunun gibi problemler olduğu zaman köpeği sürekli dışarı çıkarmanız gerekiyor tuvaleti için. Ee, örnek veriyorum. Sabahleyin çıktım, sabah, yani kendimden örnek veriyorum. Sabah sekizde işten çıktım. Yani işe gittim. Akşam saat altı yedi gibi işten geldim. Köpeklerime sizce ne kadar ilgilenebilirim? Bunun kararını siz verin. Ama bahçe ortamı olduğu zaman farkındaysanız arkadaşlar, bahçe tamamen köpeklere serbest. İstedikleri gibi gezebiliyorlar. İstedikleri gibi hareket edebiliyorlar. Ama ev hayatına gelin arkadaşlar. Ev hayatında ne yapacak yani? İki, yani üç saniyede bir koşsa mutfakta olacak. Mutfaktan koşsa işte salona gidecek. Küçük odaya gidecek ya da yatak odasına gidecek. Ne kadar bir vakit köpeği evin içinde hapsedebilirsiniz? Onun için arkadaşlar büyük ırk köpek, Dogo Arjantin ırkı köpekler tamamıyla arkadaşlar e, bahçe hayatı. İşte villanız varsa villa tarzı yer. E, müstakil eviniz varsa müstakil tarzı bir yer. Ya da işte e, çiftlik, arazi ya da büyük bir arsanız, fabrikanız varsa bence beslenilebilecek bir köpek. E, diğer türlü evin içerisinde besleyen arkadaşlarım var mı? Var. Çok da var. Ama e, bu köpekler belki size görüntüsü iyi gelebilir sevdiğiniz için ama başka insanlar için işte apartman dairelerinde beslediğiniz zaman herkes sizinki gibi bakış ettiğiniz gibi bu köpekleri iyi bir şekilde görmüyorlar. Profili biraz ürkütücü arkadaşlar. Bundan dolayı da hem enerji atamama konusunda da köpeklerin, bu büyük ırk köpeklerin evde beslenilmesine ben karşıyım arkadaşlar. Ben de bu yollardan geçtim. Ben de evde besledim. Buz eve geldiği zaman elli beş günlüktü. Evin içerisinde dört beş ay baktım. Sonra başka bir yere geçtik. Sonra daha da başka bir yere geçtik. İşte burada da suyu görüyorsunuz. Şuralarında yara çıkmış kızımın. Ka- kaşımış geçmiş de burası. İlaçlarını, merhemlerini sürüyorum. Bir şeyden dolayı burası bir problem olmuş. Ama Allah şükür yarısını geçirdik. Bir şey kalmadı yani şöyle. Geçti gitti. Oralarından tüy çıkmasını bekleyeceğiz. Ev olayında işte ne bileyim bir televizyona bir hareket yapsa işte e, televizyon köpeğin üstüne devrilebilir.
E, işte komşu problemleri çıkabilir. En önemli hususlarından bir tanesi arkadaşlar, ev olayında köpeğinizle, e, köpeğinizin enerjisini atamayabilirsiniz. Evde beslediğiniz zaman. Büyük ırk çünkü beslediğiniz zaman bugün dışarı çık işten eve ya da okuldan eve geldiğiniz zaman ortalama köpeğinize geçirebilecek, herkesin geçirdiği bir vakiti size söyleyeyim. Bu net yani, bu yalan değil. Köpeğinizin tuvaletlerini yaptırırsınız. Daha sonra köpeği eve koyarsınız. Ya anneniz ya bakar ya babanız bakar ya da sizin gibi bir eşiniz varsa, arkadaşınız varsa o bakar. Hani çalışan ve okuyan insan için köpek bakmak on beş dakika, yarım saat. Dışarı çıkartayım, gezdireyim biraz, dolaştırayım, tuvaletini yapsın, eve girsin. Onun için Dogo Argentino köpeğini evde önermiyorum arkadaşlar. Evde besleyeceksiniz bu köpek, evde beslenecek bir köpek değil. Ama bu konuyla da alakalı küçük ırk köpek mi, büyük ırk köpek mi videosu çektim arkadaşlar. Bu konuyu biraz daha orada detaylandırdım. Hani neden büyük ırk köpek tercih etmeliyiz, neden küçük ırk köpek tercih etmeliyiz? Bir video çektim arkadaşlar. O videoda inceleyebilirsiniz. İşte bahçede de olduğu zaman dediğim gibi bir buradaki tuğlaların üstüne çıkıyor. Oradan bir yoruluyor. İşte şuradan bir kuş geliyor. Kuşu kovalıyor, yoruluyor. İşte burada bir aileleri var. Ben buraya bir kafes sistemi kurmadım daha şimdilik. İşte kafes sistemi kursam daha da farklı olur. E, kafes sistemi kurmadığımdan ötürü bu bahçede rahat geziyorlar. Enerjilerini atıyorlar. Eve göre burası onlar için cennet bir yer. Yani ben bu köpekler için demeyeyim de bütün köpekler için aşağı yukarı burası cennetlik bir yer diyebilirim alan açısından arkadaşlar. Bu konuyu da arkadaşlar çok yorum geliyor, mesaj geliyor. İşte e, dogo alacağım. Dogo evde beslenilir mi? Dogo beslemek kolay mı? E, yani bence e, size tekrar tekrar söylememin sebebi kulağınıza küpe, küpe olsun arkadaşlar. Ben kendim şu an üç tane dogo sahibiyim. Bu üç tane dogo sahibi e, birisi olarak size söylüyorum. Ben bu üç köpeği evimde besleyemem. Çünkü ben örnek vermek gerekirse altmış metrekarelik bir evde oturuyorum. Eşim var, çocuğum var. Bir de köpeğim olsa evimizde bize yer kalmıyor. İşin açıkçası artık şimdiki evler de küçük. Evden içeri girince bir adımla mutfakta oluyorsun, bir adımla odada oluyorsun. Kutu gibi evler var. Bundan ötürü de arkadaşlar önermiyorum. Ev hayatında beslenmez. Ben de çok inanın ki arkadaşlar köpeğimi evde beslemek isterdim. E, fakat Köpek, e, bu köpekler yani Dogo Arjantin olsun ve büyük ırk köpekler evde beslenecek köpekler değiller. Hani e, şimdi bazı arkadaşlar soruyor, yok tüyüymüş suyuymuş. Arkadaşlar bütün köpekler tüy döküyor. Bunların tüyleri daha kısa olduğu için daha az tüy döküyorlar. Ee, iyi bir kaliteli mama ile beslediğiniz zaman da tüy dökümü pek fazla olmuyor. Ama dediğim gibi bu tarz köpekleri e, işte ev dediğimiz ortam apartman ortamıyla kıyaslıyorum arkadaşlar. Apartman ortamında da işte herkes bu köpeğin bu gö- şimdi bana buz beyaz bir kuzu gibi gözüküyor ama dışarıdan bir başka insana beyaz bir kuzu gibi gözükmüyor. Yani bu apartman ortamında da çok farklı bir muhabbete geliyor ilerleyen zamanlarda. Sizi bu konuda hakkında e, şikayet edebilirler, rahatsızlık verebilirler. İşte bu da ne gibi süreçler oluyor? Köpek ufak ufakken herkes seviyor ama köpek büyüdükten sonra herkesin köpeğe karşı ilgisi azalıyor. Çünkü sizin, e, sizin gibi bak bakamadıkları için size kuzu gözüken bir şey başka insanlar için aslan gözüküyor. Ondan dolayı da arkadaşlar iyi karar verin, iyi hareket edin. Dediğim gibi ev ortamı için bu köpekler uygun değil. Ev ortamı için uygun bir köpek arıyorsanız arkadaşlar kesinlikle küçük ırk köpekler, hiçbir konuda rahatsız olmazsınız bu küçük ırk köpeklerden. İşte bahçede de bu kadarlık bir bahçenin içerisinde de birçok video çekiyorum. Görüyorsunuz bu köpekler bazen o tarafta oluyor, bazen bu tarafta oluyor. İşte evleri dersek burası konteynerden evleri var. Yani bence köpekler için veli nimet bir bahçe burası arkadaşlar. Ben öyle görüyorum. Burası da yeterli mi bu köpekler için arkadaşlar? Hayır, kesinlikle yeterli değil arkadaşlar. Bu bahçenin en az on katı büyüklüğünde bir bahçe olsa o zaman yeterli olduğunu size söylerdim. Ben bu bahçeyi de yeterli görmüyorum yani köpeklerim için. Ama İstanbul şartlarında, e, şehir hayatında bence köpekler için bu bahçe ideal. Onu diyebilirim. Ama yeterli mi? Yeterli değil. İdeal diyelim arkadaşlar. E, bir bahçeli bir eviniz olsa, işte buraya bir bina tarzında bir ev yapılsa, kalsa kalsa şu yarım miktarda bir bahçe kalır. Orada da yine köpek beslenir. Evet, beslenilebilir. Fakat alan daraldıkça köpek mutsuz oluyor biliyorsunuz. Bu köpeklerin enerjisi insan gibi değil. Bizim iki ayağımız varsa bunların dört ayağı var. Enerji konusuna gelirsek insanlardan daha yüksek bir enerjiye sahipler. Ev ortamında da bunu attıramazsınız enerjisini. Bunlar size ilerleyen zamanlarda çok büyük problemler olur. Onun için de arkadaşlar iyi karar verin yani. Şöyle düşünün. Ee, bu kişinin üç tane dogosu var. Bu şekil e, yorum yapıyor. E, eksilerini artılarını biliyorum bu köpeklerin. İşte siz de bu pozisyonları yaşamayın diye doğrularını, yanlışlarını öğrenip sizlerle paylaşıyorum yani. Bunun yanlışı yok. Yani ben kendi yetiştirdiğim kadarıyla, beslediğim kadarıyla, tecrübe ettiğim kadarıyla arkadaşlar sizlere bilgiler vermeye çalışıyorum. Ya inanın ben de şu üç köpeğimi alıp evde beslemek isterim ama üç köpeğim olmasa da bir köpeğimi de örnek veriyorum. Evde beslemek istediğim zaman çok büyük problemler karşılaştırdım. İşte O zamanlar çocuğum yoktu. Buz kardan daha küçüktü. elli beş günlüktü. Yani bunun e, dörtte biri kadar diyelim. Belki beşte biri kadar karın kadardı. E, sonra çocuğum olmak istedi. İşte çocuk odası yaptık. Buzun kalacağı oda gitti. E, buzu sonra e, çok büyük problemler yaşadım yani arkadaşlar. Kolay değil yani evde köpek bakmak. E, çünkü bunların da bir ihtiyaçları var. İşte evde evinizin büyük olması gerekiyor. Hani dediğim gibi evinizin büyük olması gerekiyor derken işte bahçeli bir eviniz olur, sorun olmaz ama diğer türlü köpeğinizin mamasıymış, elbisesiymiş, ilacıymış, bunları koyabileceğiniz yerlerin de olması gerekiyor. Bunları göz önünde bulundurun yani arkadaşlar. Kolay değil. Bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Instagram adresimiz dogo alttan tire buz. YouTube'da katıl butonumuz açıldı. Bize destek olmak isterseniz katıl butonuna basarak bize destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın diliyorum.